Bu alanda yoğun bir şekilde börülce yetiştirmiştim. Şimdi fiğlerin çıkış iştahını görebilirsiniz, büyüklüklerini. İlk çıktıklarında böyle büyük çıktıkları zaman, yani iri ve iyi boylandıkları zaman biz hemen şunu anlayabiliriz. Bu alan aslında zengin bir alan. Ben biliyorsunuz hiç de kazmadığım için zaten oldukça fazla besin birikiyor bu alanlarda. Çünkü her gelen organik maddeyi, yani bitki artığını sadece biliyorsunuz sererek bırakıyorum. Bakın işte hoşkıranların tohumları vesaire. Sadece buraya ekeceğim zaman bir alan açmam ve o şekilde ekmem yeterli. Bunlar bana bir engel teşkil etmiyor. Yine bu alanda gölge olmasına rağmen burası, bakın evin gölgesi vuruyor. Burası özellikle kış zamanları, yani 1-2 saat güneş alıyorsa alıyordur. Saat şu an kaç? Herhalde evet 12.30 falan. Düşünün burası tahmini işte 2 gibi falan güneş alır. Bir 4'e 5'e kadar da durur. Oradan sonra zaten kapanır. Buradaki gelişmişliği görüyorsunuz. Bir de şöyle göstereyim. Daha da gölgeye düşen. Ama onarıcı tarımı da güneşsizlikten çok etkin yapamadığımız yere aynı zamanda ekmiş olmamıza rağmen ki yine deney alanı haline çevirmiştim. Görebiliyorsunuz bakın. Oldukça küçük, verimsiz, iştahsızlar.